Human Fall Flat başlıyor.
Evet canlar, fizik tabanlı bulmaca oyunu oynayacağız.
Yes.
Oyuncu aile.
Şimdi karakterimiz var. Bak düştü, yukarıdan düştü.
Çok kötü düştü. Kırıldı mı kolun?
<laughs> Dostum kalk. Kalk dostum. Fazla bir etkinliği yok canlar. Böyle sağ sol kolunu kaldırabiliyor. Sağ kolunu kaldırabiliyor. Bir de zıplayabiliyor.
O iyiymiş.
Şimdi bulmaca, yani bulmaca tabanlı bir oyun açıkçası. Girelim dostum.
Açın kapıyı.
İnsanlar karşılaştıkları her kapıya koşacaklar. Ne demek istiyorsun sen bize? Her kapıyı açar insan diyor.
Hayır, kapıya koşacaklar derken.
Meraklıdır diyor. Bilmiyorum ya, meraklıdır diyor. Kapı gördüm insan diyor, dayanamaz açar diyor.
Tamam. İyi, zaten kırmızı buton da var. Aç dostum.
Gördükleri her düğmeye basacaklar diyor. <laughs>
Tamam, evet bastık. Ne oldu?
Canlar dediğim gibi bulmaca tabanlı fizik oyunu gibi düşün.
Bir şey diyeceğim. Şuralarda köşelerde bir şeyler görüyorum.
Ya ben de onları gördüm de ne olduğunu bilmiyorum.
Bunlar niye?
Alayım bunları.
Niye bunlar?
Almam lazım mı? Ya bir gerek başıma iş gelir diye korkuyorum.
Taşı.
Bu ne?
Aa, ne oluyor?
Hand direction. As you may have noticed, you will reach for things that you're looking at.
El yünü. Fark ettiysen baktığın şeylere ulaşacaksın.
If you can't grab something or push
Anlamadım dostum ya. İleride belki lazım olursa kullanırız diye düşünüyorum ama şu an anlamadım. Burada düğmeye basacağım.
Şimdi hangisi açacak?
İkisine de mi basacağım? Yukarı.
Yukarıya da bas. Heh.
reach high and bend low to achieve their goal.
Amaçlarına ulaşmak için yükseğe çıkıp aşağı eğilecekler.
Ben her seferinde aşağı mı düşecekmişim? Sen ne yapıyorsun orada?
Ellerini yıkamaya çalışıyor.
Yani. Bence de ben de öyle olduğunu düşünüyorum en azından.
Yani ellerini yıkıyor.
<laughs> Canlar farklı bir atmosferdeyiz. Amacımız kapılardan geçip finale ulaşmak.
İkisini basabiliyor muyuz?
Ama basarım tabii ki.
Hayır.
Grab opportunities
Bastım.
<laughs> Ve fırsatları iki elleriyle yakalayacak.
with both of their hands.
Yakalarız dostum, yakalarız. Biz şuradan gidelim. <laughs> Ay aşağı düştüm. Fakat uçamazlar ve asla uçamayacaklar da diyor.
Fakat
İkinci bölüme mi düştüm?
aa evet.
Demek ki bölümler arası canlar böyle böyle geçiş yapacağız ve şunu söyleyeceğim.
<laughs>
Oyuncu aile kanalına abone olmadan izleyen canlar varmış. Yani burada da gördüğünüz üzere hatta %70'i abone olmadan izleyip gidiyorlarmış. İzleyip gidiyorlarmış.
Hiç bakmıyorum hiç.
Ama şu anda ücretsiz bir şekilde abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın ki yeni gelen videoları kaçırmayın.
Evet.
Şimdi ikinci haritaya geldik dostum. Burada bir bulmaca var. Gidiş yolunu bulacağız ve gidiş yolu açık belli. Trenin üstünden gideceğiz.
Nasıl trenin üstüne mi zıplayacağız?
Ya ben öyle düşündüm. Buradan gidiş var gibi gözüküyor. Başka gidiş...
Gidiş yolu açık belli diyerek.
Trenin üstü değil miymiş?
Bak bak. Bak çıkamıyor da bak bak.
Yine fail mi olduk biz?
<laughs> Sen çık şuradan.
Biz nereden gideceğiz? Aa. Bir dakika.
Aa, bu aradan çıkabiliyor musun?
Aa, yakala, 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 yakala.
Hayır.
Açaydık kollarımızı gitme diyeydik. Aynı yere düştük.
Bu iyiymiş. Ay nasıl güldüm.
Düşüp aynı yere düşebiliyormuşuz da biz çıkış yolunu bulamadık dostum.
Ağaçtan çık, ağaçtan.
Ağaçtan şuradan tutunamaz. Hayır, tutunamıyor. Tırmanma yeteneği yok bu karakterin.
Allah Allah. Neyle gideceğiz biz?
Bir kapı mapı bir şey bulmamız lazım. Bak şöyle çekemiyorken çekse bile çarpamıyor. Bu kadar çekiyor. Yapabiliyor muydum?
Şuna bırakıp çekemiyor mu?
Bir dakika.
Tekrar.
Yakala. Ay yapamıyor ya.
Ay tekrar.
Tırmanamıyor. Tırmanma yeteneği olsa tipi de çok garip. Baksana tipe. Ne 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 ne. Aa burada kapı var. Şunu çekebiliyor muyum?
Bunu yakalarsam çekeceğim.
Çek onu, belki çekersin canım.
Çek. Çek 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 çek.
Çöpünüzü de kapının önüne koymazsınız ya. At aşağı.
Atarım aşağı çöpünüzü. Gitti mi?
Gitsin o. Gitti gidiyor. Ha orada takılı kaldı.
Kaldı orada.
Gidin ona dökün.
<laughs> Canlar böyle böyle bulmacalı kapıları bulmamız gerekiyor.
Kıtış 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 kıtış.
Trenleri oynatarak mı bulacağız kapıları acaba? Bir dakika dostum, şu treni şöyle alalım.
Sen çek bu
Beni kızdırma. Beni kızdırma.
araba yerleştirme oyunu gibi.
Tamam güzel.
Getir bu tarafa.
Ya aslında bu tarz bir oyun değil bildiğim üzere. Fizik tabanlı bir oyun ama en azından böyle de bulmacalar koyuyorlar dostum.
Gel. Gel topla gel.
Gel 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 gel, beni sıkıştırma.
Sıkıştıracak seni. Ayak gidecek zaten, doğru düzgün yürüyemiyorsun.
<laughs> Tipimiz de bu garip zaten. Şu an mesela bir odayı daha geçtik. Bir oda daha mı var?
Biz bunu geçtik biraz önce.
Hayır dostum, farklı.
Neyse ondan ona ondan ona atla ya. Çıkamıyorsun zaten aynen.
Şuradan bunu atlayacağım. Peki bunu nasıl açacağım?
Şimdi oldu. Aşağı atacaksın onu. Onu aşağı at.
Hayır. Şunu çekeceğim bence ileriye.
Niye çekeceksin sence ileriye?
Bir dakika dostum, şunu şöyle ileriye çekeceğim. Ama çekerken de koşup üstüne bineceğim. Bekle. Bekle beni. Bekle beni.
Ne oldu, binemedin. Uçamayınca uçulmuyor işte. Doğru söyledin.
Ben buradan nasıl çıkacağım? Ben buradan ne yapacağım da çıkacağım?
Birazcık çek. Sonra biraz it. Sonra zıpla. Nasıl fikir?
Gel dostum. Azıcık gel. Şuradan zıplasam uçmaz mıyım? Güzel.
Evet. Ama oraya nasıl uçacaksın?
Şimdi peki bunun üstünden ne işe yarayacak? Bunun üstünden çıktım diyelim. Bu aşağı itebiliyor muyum?
Onu aşağı çeksene ya.
Git. Git.
Ya onu itelim derken bunu ittik.
Şunu itebiliyor muyuz? Şunu itebiliyor muyuz? Git. Git aşağı uç. Aşağı kadar atacağım seni. <laughs> Ha tamam, takılıyormuş zaten.
Tamam bırak bırak bırak.
Demek ki böyleymiş canlar. Dedim ki bulmacalar da garip.
Bırak trenle tren olma bırak.
Ben garip. Bence üstten gideceğim.
Kırıp.
Üstten mi gideceğim? Şu an uçabilirim bence. Yakala.
Hayır.
Yakaladın. Sen yaparsın.
Oh, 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 oh.
Çek. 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 Kolu çek.
Hayır çeksene kendini ya.
Yardım edecek biri var mı orada?
Kimse yok mu?
Şöyle bıraktım.
Biz burada kaldık.
Çek kendini.
Öbür eli, öbür eli, öbür eli.
Öbür elini tutsam aşağıdan tutuyor. Yukarı kaldıramıyor. Kolunu bile kaldıramıyorsun dostum. Sen nasıl... Ha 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 ha.
Hadi, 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 hadi.
Çek.
Oh, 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 oh kaldı.
Popişi de çek. Popişi de çek. O popiş kaldı.
Hayır ya düştün. Hadi yapabilirsin.
Popiş aşağıda kaldı.
Yapabilirsin hadi bir daha. Bir daha demin çektin kendini.
Ha, çek çek çek.
Ha.
Aferin sana ya. Aferin sana. Sen ben yapabileceğini biliyordum.
Ne yordun ya? Madem yapabiliyordun ne uğraştırdın bizi? Tamam iyi.
Aynı odadan niye iki tane yaptınız dostum?
Düğmelere basa basa gidiyoruz. İyi güzel.
Şu an şimdiye kadar güzeldi canlar.
Hı.
Şimdiye kadar ekstra bir şey yoktu.
Nereye gidiyoruz?
Buradan hobidik hobidik gideceğim mi?
Hı. Oh. Hı.
Burayı da geçtim. Ne oldu şimdi?
Aynen. Hı. Hı.
<laughs> Ya yeni yere geldim.
Şuradan da şuraya gideceğiz.
Tamam bir dakika, öbür tarafa atlayacağım, onu anladım.
Ne?
Ama treni mi çekmem lazım şöyle?
Nasıl çekeceğiz?
Şöyle çeksem treni, bir dakika. Şuradan yakala, duvardan çek.
Ay yanlış yerden mi çekiyorsun?
Çek.
Biz aşağı düşmesek mi acaba?
Çek. Ya da treni benim biraz aşağıdan çekmem lazım sanırım dostum şöyle.
Ya hayır ya.
Çek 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 çek.
Zaten zor. Neresinden tutuyorsun sen o trenin ya?
Tamam bekle, tren beni bekle, tren beni bekle. Az mı çektim acaba ya? Yeteri kadar çektim mi sence?
Yani gitmiş gibi görünüyor da bir uç bakalım.
Karşıya uçmam lazım. Holo. Tamam tamam, şu an yeterliymiş canlar.
Evet tuttun. Tamam.
Sanırım artık çıkışa doğru geldik.
Hemen.
Aa!
Çok iyi uçuyorsun. Evet harikasın.
Ve karakteri yönlendir. Normalde bak Roblox karakteri falan olsa oyun basit, tamam mı? Ama bu karakteri yönlendirmesi gerçekten zor olmuş. Eli ayağı farklı oynuyor.
Hadi gidiyoruz.
Aşağı.
Atıyorum kendimi, attım.
Kendini bıraktı biliyor musun? Ben bir şey yapmadım. Boşluğa attı kendini. Aşağı. Diğer haritaya geldik dostum.
Nereye geldik? Hadi bakalım.
Tamam. Belli.
Şu checkpoint mi?
Kutu var. Ay kutu var bence. Kutuyu oraya koyacağız.
Ne yapacağız?
Kutuyu buraya koymamız yeterli olacak. Kapı açılacak diye düşünüyorum.
Evet tamam.
Koş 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 koş.
Hayır, kutu kalktı.
Kutu ne yapıyorsun dostum? Kendine gel, sen bir kutusun. Amacın buna basmak.
Ağırsın aynen.
Dostum amacın buna basmak, kendine gel.
Durur musun şurada? Girdikten sonra ne yaparsan yap.
Şimdi bir kutuya daha ihtiyacımız var. Seni zıplayıp alabiliyor muyum? Aşağı düşüreceğim sandım.
Hayır, aşağı düş. <clears throat> Tam ben de onu diyecektim.
Aşağı düşüreceğim sandım.
Öyle atlarsan o kutu aşağı iner.
<laughs> Gelmiyor.
İki elinle yap. İki elinle yap. Çek.
İki elimle. Ay!
Çek. Tek eliyle yapışamıyor ki, bırak iki eli.
Kutuyu tutamıyorum bence. Böyle yapsam kutuyu yakaladım.
Gel bakayım. Gel sen bakayım.
Kutu çok ağır.
Bir şey konuşacağız. O kadar ağırsın da niye tuşun üstünde durmuyorsun?
Değil mi? <laughs> Bunu diğer elimle yakalayabilir miyim? Ha, yakaladım. Tamam dostum. Tamam.
Ay kafamıza çarptı. Beynimiz sulandı.
Bu kutuyu yönlendirmesi de zor canlar ya. Öyle basit gibi gözükse de oyun bildiğiniz gerçekten bulmaca tabanlı olmuş.
Ay kalkıyor kalkıyor kalktı.
Tam ucu bastı. Ya bastım basmadım çoğu önemli şey değil.
Basmadı.
<laughs> Anlamıyor o da.
Çek.
Şöyle yeterli değil mi?
Çek.
Bence böyle yeterli.
Çek, aşağı düşeceğiz, git.
Tamam dostum, en azından burayı da açmış olduk. Bulmaca tabanlı oyunumuzun 3. bölümünde gayet güzel geçiyoruz.
Atacak mı kendini aşağı?
Asansör var. Hayır, kutuyu çıkaracağız yukarı. Bir dakika.
İşte bundan bahsediyordum.
Şu ya aynen kutuyu yukarı koymamız gerekiyor ama kutular çok ağır olmuş.
Atacak mı kendini aşağı diye.
Keşke
Niye bu kadar ağır yapıyorsunuz ya? Bizi niye sıkıştırdınız şimdi oraya?
ben kendim sıkıştırdım orayı. Bir bırakır mısın kutu dostum, şuraya geleceksin ya, alt tarafı.
Ya halimiz harap ya. Şu an vallahi biz getirdiğimiz hale bak.
Peki burada bir düğme göremiyorum ben.
Beynim döndü.
Hayır ya. Ben asansörün altına kutuyu koymuşum. Asansör yukarıda kalmış. Ben götürüp asansörün altına kutuyu koymuşum. Tamam bir dakika, asansörü getireceğiz önce.
Ya çok komik.
Oyun gerçekten komik ve güzel. Tam tiplemeler yeri falan tutuyor, böyle garip garip hareketler ediyor.
Ben de diyorum ya, o demirin orada ne işi var?
<laughs> Şimdi tamam dostum, çıkabiliriz. Usta bas düğmeye.
Bunu koyduk, bunu göndereceğiz. Biz nasıl gideceğiz?
Biz bu tarafa çekeceğiz ve aynı şekilde dediğim gibi düğmenin üstüne bastığımız zaman olay bitiyor. Bak tamam. İnebiliriz dostum, inebiliriz. Bu bulmacayı da halletmiş olduk. Geldik diğer odaya. Şimdi anladın ne yapacağız biliyor musun? Bunu buraya şey yapacağız. Önce asansörü indireceğiz. Sonra kutuyu yukarı çıkaracağız. Sonra kutuyu şeyin üstüne koyacağız. Trenin üstüne.
Sonra onu onun üstüne iteceğiz. Sonra biz aşağı geleceğiz.
Aynen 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 aynen. Bak amaç bu şekilde ilerliyor dostum.
Sonra treni iteceğiz.
Tamam.
Sonra kapıyı aç.
Kutuyu karşı tarafa koyacağız. Yani bulmaca tabanlı bir oyunun mantığı canlar.
Aman.
Yani yapacak bir şey yok. Gönder. Gönder dostum. Hızlı. Biraz hızlı. Ben önceden çıkayım şöyle. Nanik.
Tut onu iki elinle. Yoksa tek elle çekilmiyor. Çok ağır yapmışlar.
Dostum tutabiliyor muyum kutuyu? Şimdi ben bu kutuyu...
Evet.
Tren aşağıda. Tren yapma ya. Tren el...
Birleştir.
Hayır.
Ay araya düştü.
Araya düştük. Çekemeyiz öyle. İn artık in.
Tamam, biz bunu şimdi intip tekrar şey yapmamız gerekiyor.
Git.
Kutuyu yukarıdan koymamız gerekiyor. İt, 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 it.
Çekerken nasıl çekeceğiz? Birleştirdik.
Çekerken ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde yukarı çıkmamız lazım tekrardan.
Bizi de al, bizi de.
Kutuyu koymamız lazım. Dostum çok inmene gerek yok. Ben şöyle binerim. Ay, ayağım sıkıştı.
Al.
Ayağım sıkıştı.
Al, al, al işte, al işte.
Ayağım sıkıştı. Ayağımı ver.
Çık, çık.
Ayağım sıkıştı.
Çek, çek.
Ay, tamam. Ay.
Doktor yok mu doktor?
Az daha ayağımı sıkıştırıyordu. Gönder dostum, tamam. Şimdi kutuyu iş kazası oluyordu bence de.
İş kazası diye buna diyorlar.
Bulmaca kazası yapıyorduk az da. Yukarı. Şöyle.
Ya çıkamıyorsun, beklesene ya.
Ay, heyecanlıyım sanırım.
Gidemiyorsun işte.
Bir dakika. Aşağı düşeceğim gibi hissediyorum ya.
Bak şunu atmadan düşme. Onu koy, zaten aşağı inecek.
Aşağı inmeyeceğim. Niye aşağı ineceğim ki?
Tren nasıl gidecek?
Ben iterim treni kenardan tutarak. İtemez miyim?
Bak kutuyu, treni iteceğim derken kutu gidecek.
Bak şöyle şuraya tutunsam şöyle
Hay maşallah.
yapsam. Sonra tutunamadım.
Tutunamadı.
Yavaş yavaş kutuyu da aşağı atacağım gibi hissediyorum az.
Aynen bir böyle çekene kadar. Bak bir de yandan yandan gidiyor ya. Arkadan tipi çok komik oldu.
<laughs>
Al kutuyu.
Çek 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 çek. Hayır hayır hayır. Ara açıldı.
Neden açılıyorsun? Biraz önce çekmedik mi biz seni?
Bilmiyorum ki ara niye açıldı. Ara açıldı ya, dediğin gibi biraz önce çekmiştik az.
Aşağısı bayır mı? Niye gidiyorsun?
Şu an kapandı bence ya.
Evet.
Sakin sakin. Kutuyu al. Çek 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 çek.
Arası açılıyor.
<laughs> Son anda çektik. Bir dakika. Yerden filan tutuyor yanlışlıkla ya. Çek dostum, çek dostum, çek dostum, çek dostum.
Yeri tutarsan bak devam edemeyiz.
Şimdi bunu götürdüğümüz zaman da canlar bu bölümü bitiriyoruz. Bence oyun eğlenceli ve güzeldi. Siz de aşağı yorumlarınızı yazmayı unutmayın ya. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin mi? Ona göre de devamını oynayabiliriz. Güzel dostum.
Evet bence ilginç, tuhaf, zor.
Ve bulmacılar gitgide daha da zorlaşıyor.
Nereye atladı?
Açıldı kapı. Şimdi kapıdan çıkacağım. Yeni bulmacaya geçeceğim.
Bence kapı karşıda değil.
Hayır hayır.
Ya girme şunun altına ya.
Beni ezecekti yine. Tamam, yukarı. Bas dostum.
Şunun altına. Ben nereye basıyorum? Şunun altına girme bir daha.
Bak şöyle yakalayıp kendimi yukarı çekebiliyorum, tamam mı? Ama çözemedim hala. Çektim. Şimdi boşluğa.
Yuhu. At geriye.
Şimdi yeni haritaya düşüyor. Yani yarısındayken yeni haritaya geçiyor. Canlar bence dediğim gibi güzel bir oyunda, aşağı yorumlarınızı yazmayı sakın ama sakın unutmayın.